Efendim Tarihin Arka Odası devam ediyor. Şimdi bir musikiyle devam edeceğiz. Yaprak Hanım hakikaten ağaç olmak üzere. Yalnız deminki sözlerime açıklık getireyim. Tiyatrodan bahsediyorum. Tiyatrodur. Şimdi şey yağmaya, mesaj yağmaya başladı. Ben kesin görüşümü söyleyeyim efendim. Sanat sanat içindir. Sanat ne halk içindir, ne ideoloji içindir. Sanat sanat içindir. Ben öyle inanırım. Öyle öğrendim, ona inanırım. Dolayısıyla yani böyle devlet bütçesinden sanatçı olunmaz. Ve şunu unutmayalım, Türk tiyatrosuna ismini yazdıran isimler, kişiler daha önce hiçbir devlet memuru değildi. Ha, bir arada tabii belki çalışanları vardı içlerinde ama tiyatroları, şimdi isim vermek istemiyorum çünkü bir kısmı hala devam ediyor. Efsane gibi isimler vardır. Buna devlet memuru değildi. Bir de o kadar modern Türk sanattan bahsedeceksek dünyada tanınan hangi eserimiz var? Buna besteciler de dahildir. Modern Türk bestecileri de dahildir. Onu bir tartışalım, ona bir karar verelim. Bir FNAC'a, ne bileyim bir Virgin Video'ya gittiğiniz vakit ön sıralarda bir, maalesef bu çok üzücü bir şey bunu söylemek, bir Türk kompozitörün eseri var mıdır? Bir bakalım ama
Adnan Saygun saymaz mısın?
hayır efendim, kusura bakmayın.
Ben Batı'da birkaç tane çok önemli orkestradan dinledim. Ama tabii ki yani Schubert değil, Beethoven değil, bir şey değil.
Nasıl çalınıyor ama hiç rahmetli şeye girmeyelim. En çok çalınan Köçekçe'dir. Onların içinde dışarıda en çok bilinen parça. Köçekçe'de, yani adı üstünde bizim Köçekçe'nin armonize edilmiş halidir. Melodi olarak otantik bir beste değildir. Armonize edilmiştir. Orkestrasyonu yapılmıştır. Odur. Tamam, varyasyonlar şunlar bunlar var ama Ulvi Cemal'in o parçasıdır en çok bilinen. O da temeli Lale Devri müziğidir. Oradan hatta şey yapalım.
Bir de şimdi Batı'yla kendi müziğiyle bizim yarışma şansımız var mı?
Tabii işte yok işte onu anlatamıyoruz.
Ha, yok yani.
Onu anlatamıyoruz.
Şimdi onlar
Ama Erhan şunu unutma. Bu devlet 30'lu yıllarda hububat satarak döviz kazanmaya çalışıyordu. Türkiye çok fakirdi.
Tamam.
Cumhuriyetin kuruluşunda biz çok fakirdik.
Tamam.
Bugün biz çok iyi bir konumdayız.
Evet.
Hububat satarak dışarıya biz öğrenci gönderdik. Kompozisyon öğrenmeleri için. Besteciler.
Mimari her şey için.
Evet, evet.
Öğrenmeleri için.
Ama o arzu beklentisini karşılamadı Türkiye'de müzikte.
Abi karşılar mıydı peki? Bak sen mesela müzik tarihini iyi bilen bir...
O ayrı mesele, o ayrı mesele.
Ha yani çünkü orada kişilerden kaynaklanan bir problem değil ki.
O ayrı mesele. Karşılayabilirdi.
Temel var mı peki?
Olabilirdi ama ne biliyor musun? Çünkü ayrıma gidildi.
Hı.
Maalesef Ziya Gökalp'in o çok yanlış düşüncesi uygulanmıştır müzikte. Osmanlı müziği Bizans bilmem ne artı yaramaz müzik der. Ne varsa halk müziğinden yapalım der.
Orada Atatürk'ü etki eden Gökalp midir?
Asıl kaynak etkilemiştir. Tabii. O musiki inkılabı Gökalp üzerine kuruldu. Gökalp'in çok büyük hatasıdır o. Ve çok zengin bir melodi kaynağı ihmal edildi. Bir tanesi alındı, bir tanesi unutuldu. Ama Rus beşleri, şunlar bunlar hep yani klasik Batı müziği kiliseden doğmuştur. Armoninin kaynağı odur. Rus beşleri dediğimiz veya Rus beşlerine girmeyen klasik Ruslar bile Rus melodilerinden doğmuşlardır. Bu sadece halk müziği değil de bunun işte saray müziği de hepsi vardır. Ve müziğe Türkiye ideolojik yaklaştı.
Evet.
Müziğe ideolojik yaklaştı.
İşte yani asıl iş bu. Evet.
Evet.
Sadece müziğe mi?
Birçok şeye ama hani müzikten bahsediyoruz şimdi yani bu memlekette birkaç ay boyunca Türk müziği yasaktı.
Birçok. Birkaç ay mı daha mı uzun?
Birkaç aydır. Onu bir yazmak istiyorum ben çünkü o Sanayi Nefise Encümeni'nin kararları <clears throat> Rauf Yekta Bey rahmetli onları toplamış, onlar bende o uzun bir tartışma sonrası. Ama eğitim yasaktı. Yasak değildi, yoktu daha doğrusu. 76'dır galiba. Ha, eğitim başladı, Türk müziği eğitimi iyi mi oldu? Bence kötü oldu. Çünkü sayı arttı, adet arttı.
Kalite düştü.
Kalite düştü arkasından. Yani bugün hep söylüyorum, biz keşke 1970'lerdeki icrayı bile yapabilsek. Ama aynı şey Batı müziği için de söz konusudur.
Evet.
Yani kimse kusura bakmasın. Ben klasik müziği çok severim. Çok güzel bir diskoteğim vardır. Klasik müzik, Batı müziğini kastediyorum. Ama onlar dururken ben bir iki icra dışında ki benim istisnam mesela her zaman söylüyorum bunu, Ayla Erduran'dır. Çok ruhlu çaldı, güzel icracıdı ama bir Batı orkestraları ciddi kayıtla yani kendi müziklerini yaptığı Batı'nın kayıtları varken ben bizim kayıtları dinleyemem.
Peki Batı müziği, Batı'da kendi müziklerine de onlar 50'li 60'lı yıllardaki gibi çalabiliyorlar mı?
Hı hı.
Orada da mı gerileme var?
Gerileme değil, icrada anlayış değişti. Yani eski icra orada da yok.
Hayır, şöyle bir şey var. Klasik müzik satışlarında çok büyük bir düşüş var.
Çok düşüş var tabii.
Ama tabii ki genel dünyada da CD satışlarında çok büyük düşüş var.
Tabii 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 tabii.
Ama konserler orada mesela Viyana Senfoni Orkestrası olsun, Londra olsun, Berlin olsun. Bunlar çok köklü kurumlar.
Tabii.
Çok büyük bütçeleri var ve dünyanın en iyi müzisyenlerini topluyorlar.
Ama şeyi unutmayın. Ama Pelin Hanım BBC orkestrasını kapatmak zorunda kaldı. Yalnız şu var mesela bir Furtwängler bugün yok artık. Orada da yok.
Batı'da da yok.
Ya bir de çok ruhsuz, böyle şimdi ırkçı demesinler bana ama ben yani 5 yaşından itibaren 19 yaşına kadar konservatuvara gittim.
Ya insan bak.
Piyano bölümüne gittim ve Mannes College, New York'un Juilliard'la birlikte en iyi okullarından bir tanesi biliyorsunuz. Mannes'te ben piyano okurken bölümün %90'ı Çin'den ya da Kore'den gelen öğrencilerle doluydu.
Evet.
Şimdi dediğim gibi sakın ırkçılık olarak düşünmesinler ama sınıf arkadaşlarımdan biliyorum, teknik olarak çok güzel ama ruh olarak sıfır.
Sıfır. Evet.
Bunu çok görüyorsunuz.
Evet. O oldu. O oldu.
Çünkü hakikaten deli gibi çalışıyorlar, takır tukur çok güzel çalıyorlar ama ruh yok.
Ruh yok. Aynı şey bizim Alaturka'da da söz konusu şimdi. Canavar gibi şey yapıyorlar, ruh yok.
Ama bir de insan tipi değişiyor. Bak yalnız bu sanatta değil.
Yani şeyi bile, bak Ayla Erduran'ı bile eski tarz diyorlar ki duygudur.
Şey de yok. Bak mesela o eski tip büyük tarihçiler de yok artık.
Yani her an
Yani şimdi bak Halil Hoca yok yani biz onlarla aşık atamayız.
tabii ama Efendimiz var.
Yani biz haddimizi biliriz. Yani Halil Hoca mesela Allah uzun ömür versin şu anda o eski tip alim, büyük alim tipinin son örneği. Şimdi ne uzun çarşılar ne köprüler. Yani batı'da da böyle bak ama mesela o büyük yani yani şey değişiyor ama bak.
Yetişme tarzının da etkisi var onda.
İnsan tipi değişiyor. İnsanların eskiden zamanlarını harcayacağı yerler sınırlıyken şimdi zamanını alan birçok şey var.
Evet.
Yani tip değişiyor.
Tabii çok etki var ama yani birisinin de şunu açıkça söylemesi lazım.
Tabii çok değişiyor yani.
Siyasi veya ideolojik sebeplerden dolayı sanatın herhangi bir dalına hayran olmak zorunda değilim ben.
Tabii doğru.
Kardeşim sevmiyorum. Yani hep veriyorum örneği, herkes de kızıyor. Klasik müzik, Batı müziği yani. Şuna benzer. Paran varsa gider dünyanın en iyi markasını alırsın. Yoksa Mahmut Paşa'dan çakma marka giyersin. Hayır ben alabiliyorsam ötekini dinlerim. Odur şeyi.
Hı.
Keşke olmasaydı, o ayrı mesele.
Birkaç sene önce AKM'de hayatımda gittiğim en kötü konserlerden bir tanesine gitmek zorunda kaldım. Mozart'ın Requiem'i benim en sevdiğim bestelerden bir tanesidir.
Evet.
Ve ya mesela o şeyde 6. bölümünde onun ya 3 ses olması lazım.
Evet.
Mezzo soprano, soprano ve tenör, yani 3-4 ses, 2 kadın 2 erkek gidiyor.
Hı.
Mezzo soprano'nun sesi bile çıkmıyor. Dolayısıyla direkt böyle öyle bir müzik dinliyorsunuz ki sadece sopranonun ciyaklamasını duyuyorsunuz gibi. Ve bunun gibi birkaç tane üst üste konsere gittikten sonra konsere gitmemeye başladım. Çünkü o müzikten neredeyse soğutuyor sizi.
Yok size söyleyeyim ben yani Türkiye'de klasik müzik konserine maalesef gitmiyorum. Yabancı ciddi bir grup gelirse tamam ama Türkiye'de gitmiyorum.
Ha, ben İstanbul Filarmoni'nin çok güzel konserleri var ve
Mesela bizdeki bütün problem şeylerde eskiden vardı. Hala devam ediyor diyorlar. Nefesliler. Madeni nefesliler. Brass.
Hep bir şey vardı derler. Fakat bakın bir soprano hanım vardı. Zavallı vefat etti. Yıldız Hanım. Ne güzel Wagner yani bir sesti o.
Wagner de biliyorsunuz 6-7 saat süren operaları var. Çok iyi kas olması lazım orada, nasıl dayanırsa.
Evet. Yani var.
Benim çok yakın bir arkadaşım var. Hatta konuşmuştum. Wagner'yen özellikle Wagner ve Schubert söylüyor. Sınıf arkadaşım.
Bir akşam buyursunlar.
Zaten o bekliyor.
Piyano da var burada.
O sizden haber bekliyor.
Siz beraber
Evet, çok güzel olur.
hangi şeylerden okuyacaklar?
Wagner okuyacak.
Nelerinden ama.